Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün sizinle şaha karşı şah çekme taktiğini öğreneceğiz. Gerçekten çok etkili bir taktik. İlk önce vezirabi.com adresine gidiyoruz. Burada biliyorsunuz artık satranç içerikleri var. Ve burada interaktif dersler kısmına tıklayabilirsiniz. Bunu fil seviyesi olarak belirledim arkadaşlar. Bakalım. Şaha karşı şah çekme taktiği olan görsele tıklıyorsunuz. Ve ardından karşımıza çok güzel, sizler için hazırladığım çok güzel bulmacalar geliyor. Hepsi gerçek oyunlardan alınmış. Evet, burada gördüğünüz gibi rakibimiz bize şah çekti arkadaşlar. Ve işin kötü yanı çok ciddi tehditler var burada eğer doğru hamleyi bulamazsak. Piyonu açarak şah çekmiş oldu kaleyle. Şahı kaçarsak, dikkatsizce oynarsak, yani burada herhangi bir yere oynarsak kalemizi, gördüğünüz gibi aynı zamanda vezirimizi de istiyor. Vezirimiz de gidecek ve ondan sonra büyük ihtimalle oyunu kaybedeceğiz. Ama burada başta söylediğimiz gibi şaha karşı şah çekme taktiği var. Rakibimiz bize şah çektiğinde ona şahımızı kaçmak yerine ona şah çekebilir miyiz? Bakalım nasıl yapacağız? Belki bazılarınız görmüş olabilir taktiği. Görüyorsunuz burada bir fil var. Ve bu atı kaldırdığımız zaman, örneğin buraya koyduğumuz zaman hem kalenin şah çekmesini engelliyoruz atımızı buraya koyarak, hem de kendi filimizle şah çekmiş oluyoruz. Gerçekten güzel bir hamle gibi duruyor ama daha iyisi var arkadaşlar. Çifte şah çekebiliriz burada. Atımızı buraya koyduğumuzda hem fille şah çekiyoruz, hem atla şah çekiyoruz, hem de kendi şahımızın önünü kapatmış oluyoruz. Çünkü bu atı normalde çok ciddi bir tehdidim olmasaydı atı buraya oynardım. Ama gerçekten burada çok güzel bir mat tehdidi olduğu için atı buraya oynuyorum. Atla şah çekiyoruz gördüğünüz gibi. Hem fille hem atla çifte şah çektik. Şimdi çok güzel bir mat var burada. İsterseniz videoyu durdurarak kendiniz de bulabilirsiniz. Vezirle buradaki piyonu aldığımız zaman atın yardımıyla mat oluyor. Tekrar oyna diyelim. Neden buraya koyduğumu. Neden buraya, mesela örneğin buraya oynasaydık arkadaşlar, vezirimiz de buradaki piyonu yiyip mat edemeyecektik. Atımla buraya oynayıp aynı zamanda buradaki piyonu da istemiş olduk. Ve bu şekilde atın yardımıyla vezirle mat etmiş olduk. Ama bu hamle de çok kötü değildi. İyi bir hamleydi. Hem şah çekiyoruz hem de şahımızın güvenliğini sağlıyordu. Ama fırsatı kaçırmış olacaktık. İkinci bulmacaya gidelim. Evet, gördüğünüz gibi rakibimiz burada bize şah çekti.
Dikkatsizce oynarsak burada fırsat kaçırmış olacağız. Örneğin şahımızı böyle kenara gidebiliriz. Tabii ki şahımızı kaçmış oluruz. Veya buraya oynayabiliriz. Bu fırsatı kaçırmış olacağız burada. Ama burada rakibe şah çekme fırsatımız var bizim. Örneğin gördüğünüz gibi vezir burada şahın olduğu kanatta ciddi bir baskı yapmış durumda atla birlikte fille. Gelin şu filimizi kaldıralım ve vezirin önüne koyalım. Yani şah çekmesini engelleyelim. Aynı zamanda biz de ona şah çekmiş olduk. Şahını kaçmak zorunda, zaten başka bir şey oynayamıyor. Yani önüne taş koyamıyor. Ve şimdi matı eminim hepiniz gördünüz. Vezirimizi şuraya oynayarak hem filin hem de atın yardımıyla rakibi mat edebiliriz. Gerçekten çok etkili bir taktik arkadaşlar. Rakibin belki de birçok seferde rakip bunu hesaba katmıyor. Bizim ona şah çekeceğimizi hesaba katmıyor. Genellikle dikkatsizlik sonucu böyle bir taktik ortaya çıkıyor. Sonraki bölüme gidelim. Evet, müthiş bir taktik daha. Müthiş bir şaha karşı şah çekme taktiği daha. İsterseniz böyle konumlarda siz de videoyu durdurabilirsiniz. Ya da izleyip sonra vezirabi.com'dan kendiniz çözebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rakip bize şah çekti. Burada tabii ki şahı bir yere oynayamadığımız için birkaç hamlemiz var bu hamle karşısında. Örneğin vezirimizi buraya koyabiliriz. Ama biraz önce bahsettiğim gibi rakibe şah çekmiş olmayız. Tempolu bir şekilde oynamış olmayız. Rakip ondan sonra vezirimizi de alabilir. Gayet mantıklı çünkü iki kalesi var. Bizim bir kale bir filimiz kalıyor vezirleri değişirsek. Bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor yani. İşte burada rakibin şahına karşı şah çekme taktiğiyle nasıl yapabiliriz bunu? Bakın gördüğünüz gibi filimiz bu çaprazda çok güzel duruyor. Yani bu kaleyi kaldırırsak, örneğin buraya koyarsak hem fille şah çekmiş oluyoruz, hem rakibin şah çekmesini, şahını kesmiş oluyoruz. Vezirin atağını kesmiş oluyoruz. Aynı zamanda vezir de istemiş oluyoruz kaleyle. Harika bir taktik gerçekten de. Hadi gelin yapalım. Kalemizi buraya koyalım. Şah çekiyoruz. Şahı kaçmak zorunda zaten, başka bir şey yapamıyor. Ve veziri güzelce alıyoruz. Ve artık oyunu kazanmaya çok yakınız. Örneğin böyle oynamasaydık, yani veziri oynasaydık rakibimiz veziri alırdı. Biz de şah aldıktan sonra rahat bir şekilde uzun rok atardı ve iki kalesiyle birlikte çok büyük bir avantaj elde ederdi. Büyük ihtimalle oyunu kaybederdik bu fırsatı kaçırsaydık. Bir sonraki soruya gidelim.
Evet, rakibimiz burada bize şah çekti. Ama gördüğünüz gibi vezir bu çaprazda çok güzel duruyor arkadaşlar. Gelin kalemizle ilk önce rakibin tehdidini engelleyelim. Şöyle önüne çekelim. Aynı zamanda şah çektik. Şahı böyle oynamak zorunda. Ya da kaleyi de böyle oynayabilirdi belki ama buradan mat olurdu. Burada da bir hamlede mat var. Yanlışlıkla oynadım. Burada da bir hamlede mat var. Bakalım görebilecek misiniz? Çoğunuz gördü bence. Vezirimizi buraya oynarsak gördüğünüz gibi vezir ve kaleyle çok güzel bir şekilde mat ediyoruz. Sonraki soruya gidelim. Eyvah! Acaba burada ne var? Gördüğünüz gibi rakibin veziri var. Bizim fil ve kalemiz var. Burada çok zor durumdayız aslında. Ama filin ve kalenin muhteşem işbirliği sayesinde, rakibin dikkatsiz şahı sayesinde kalemizi buraya koyuyoruz. Aynı zamanda fille de şah çekiyoruz. Yani rakibin şahına şahla şah çekerek karşılık veriyoruz. Şahı kaçmak zorunda ve vezir bizim. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yine biraz önce gördüğümüze benzer bir taktik. Rakip burada şah çekiyor bize. Örneğin atla alabiliriz. Atla alırsak ama kalemiz gidecek. Ya da daha önemlisi buradaki vezirimiz de alabilir. Ama bu konum zaten kazanç gibi geliyor bana. Yani atla alsak da örneğin piyonla aldığında kalesini alıp mat edebiliyoruz. İlginç bir soruymuş gerçekten de. Kaleyle alalım ama buradaki temamız neydi? Şah çekmek, şaha şahla karşılık vermek. O bize şah çektiğinde biz de ona şah çekiyoruz. Vezirimiz gitti ama kaleyle buradaki taşı alarak filin yardımıyla mat etmiş oluyoruz. Sonraki bulmacaya geçelim. Evet arkadaşlar, vezirle bize şah çekiyor. Aynı zamanda şunu istiyor burada siyahlar. Vezirleri değişmek istiyor. Yani şahı tabii ki kaçmayacağız burada. Veziri alırsak piyonla alacak ve buradaki piyonun uzak geçer olması nedeniyle yani buradaki şahla bu piyona yetişemeyiz. Ve bu piyon vezir olacak ve siyahlar oyunu kazanacak dikkatsiz oynarsak. Bu şekilde bu veziri alırsak. Ama çok güzel bir taktik daha var burada. Rakibin şahına karşı şah çekerek cevap veriyoruz. Artık zaten şahın gidecek yeri olmadığı için vezirle almak zorunda. Artık biz de onun vezirini alıp mat edebiliriz. Sonraki soruya geçelim. Yine dikkatsiz bir şah. Kale ile şah çekti beyazlar. Bakın fil ve kale müthiş bir şekilde konumlanmış. Kaleyi kaldırdığımız zaman şah çekeceğiz. Zaten rakip bize şah çektiği için kaleyi oynayacaksak kaleyi mecburen buraya oynuyoruz. Ama mecburen aynı zamanda çok güzel bir hamle. Şahı kaçmak zorunda. Kale bizim.
Bir sonraki soruya bakalım. Evet arkadaşlar, fille bu çaprazdan şah çekildi. Acaba burada ne yapabiliriz? Rakibi nasıl şah çekerek karşılık verebiliriz? Durdurup siz de düşünebilirsiniz videoyu. Şah çekebilecek şu anda. Aynı zamanda bu filin önünü keserek şah çekebilecek bir tane taşımız var. O da şu kaleyi şöyle oynayabilmek ve aynı zamanda vezirle şah çekmiş oluyoruz. Ve ardından matı yapmak gerçekten çok kolay. Kalemizi de kapattık filin önünü. Tabii ki kalemiz açmaz da gördüğünüz gibi vezirle mat edemezsek rakibi, yani yanlış başka bir şey oynarsak rakip rahatlıkla vezirle kaleyi alacaktır. Zaten kalemizle rakibin vezirini alamıyoruz çünkü artık kale açmaz da. Ama burada çok güzel bir mat var. Gördüğünüz gibi vezir mat için bekliyor. Vezirimizi şuraya oynayarak rahatlıkla mat yapabiliriz. Arkadaşlar son bir soru daha çözelim. Rakip bize buradan şah çekti. Filimizi kaldırarak aynı zamanda biz de ona şah çekiyoruz. Filimizle şahımızı koruyoruz. Aynı zamanda şah çekerek bitiriyoruz. Bir sonraki de bu soruyu da siz yapın arkadaşlar. Yorum olarak sorunun cevabını yorum olarak bekliyorum. Bu soruları siz de çözmek istiyorsanız vezirabi.com adresinden kendinizi geliştirebilirsiniz. Orada birçok taktik var ve öğrenmek istediğiniz şeyleri de yorum olarak yazabilirsiniz. Belki arkadaşlarınızla oynarken zorlandığınız konular oluyordur. Zorlandığınız bölümler oluyordur satranç oynarken. Onları yorum olarak yazabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bırakın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Vezir abiyle satrançta kalın.